Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hani şey demiştim, Brawl Stars videosunda 10 like gelirse Minecraft'ta Eren'le Eymen'e iyilik videosu çekeceğim demiştim. İşte 11 like gelmiş ona. 10 like dedim ama orada şehrimin ismini bilmiyordum. İşte şehrimin ismi Katrov. Evet, giriyoruz. Yani bulamadım arkadaşlar, şehrin adını bulamadım. Yani Atina yapacaktım ama boş ver dedi. Atina'yı da şeyden çaldım ya. Yunanistan'dan. İyilik ve güzellik videosu işte karşınızda. İstiyorsanız bu videodan iki sonra, yani bu videodan sonra hani bir Torretuar 2.io var. Bir de ondan önce bir tane daha video var. Onda da Brawl Stars videosu çekmiştim. Hani o Brawl Stars videosunda da demiştim adını bilmiyorum dünyamın adını diye. Sonra 10 like gelirse dedim. Tabii en fazla 50, en az da 10 like gelirse dedim. Böyle bir video çekeceğim dedim. İşte 11 like gelmiş. Ben de böyle bir video çekiyorum. Şimdi yükleniyor. Yüklenince hemen açıyorum arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bir de şunu demeyi unuttum. 50 saat sürdü. Bu zamana kadar açılmadı. Hani ben şehrimi silmiştim. Yani şu siyah şey var ya, şu siyah bir şey var. Onu gördüm. Arkasında da bir şeyler falan gördüm. Sonra bir baktım şehrim yok. Ben de yeni şehir yaptım arkadaşlar. İlk önce benim yeni şehrimi tanıtınca iyilik yapacağım. Eren Eymen. Ama Eren'in Eymen evi yok. O yüzden sandığa koyacağım. Bu niye böyle lan? Sanırım reklam çıkacak. Evet. Yine yarım saat bekleyeceğiz. Hadi sene çocuğum. Arkadaşlar ha tamam. Şimdi ben bir sabah yapayım abi, git ya. Bekle. Arkadaşlar bir yerde benim evim var bakın. Arkadaşlar bu ev yapmakta 50 saat uğraştım. Yani küçük olur, küçük gibi gözükebilir ama yapması 50 saat sürdü. Burada köpeklerim var.
50 saat sürdü arkadaşlar. İki tane bina var. Birisi otel, diğeri de benim evim. Evimin bu kısmı şöyle gözüküyor. Burası arkadaşlar benim şehrimde veya benim evimde bir suç işleyen buradan Allah buradan kazmasını alacak. Şöyle şöyle kıracak. İçine hapsedeceğiz. En az 2 gün boyunca duracak. Burası yatak odam. Rengarenk yataklarım var. Şurası da benim sandığım. Yani başka bir şey yok. Oradan sonra evet, burası da benim televizyonum. Mesela şöyle oturuyoruz. Basalım bakayım. Dur şöyle. Bassana lan. Ha, bas. Ha. Böyle. Burası da yemek yerimiz. Mesela buradan oturunca manzarayla karşılaşıyorsun. Manzara <laughs> yok ama. Neyse. Buradan oturunca da diğer karşıyla ışıklandırma. Burası da mutfak. Mutfak buraya, yatak odası da bura. Evet, evimi gördünüz. 50 saat uğraştım en az. Yani yapması çok uzundu ya. Büyük küçük olarak gözükmüyor. Bu da benim otelim. Adını unuttum yine. Adını unuttum. 5 yıldız. Bakın 5 tane yıldızı var. Adı şurada yazıyor. Niye gitmiyor lan? Drofeşem. Drofeşem diye salladım arkadaşlar. Ben ne yapayım? Bir şey bulamadım. Buradan geldik. Böyle şeylerim var. Buraya da 50 saat sürdü arkadaşlar. Burası da odaların anahtarları. Anahtarlar bu şekilde 106, 101, 123, 206 ve 294. Bunları seçmeden önce arkadaşlar müşteri gelecek. Odalara bir şöyle bir bakacak. Mesela 103 nasıl? 103'e geldiniz. Böyle bir şey buluyorsunuz. Aile odası, standart oda. Ne geliyorsa artık size. Burası mesela standart oda. Böyle kötü o. Yani kimse buraya almaz, onu biliyorum. Kapatmıyor. Evet. Şimdi şuraya diğer odaları göstermeme gerek yok. Hepsi aynı. Burası kaçmış? Mesela 123. 123. Evet, 123'ü bulduk. 123 ile alıyorsunuz. Burayı açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. 123 buradan. Şimdi burası da, dur, buraya en son göstereceğim. Üst kat ya da işte böyle şekilde şu kullu falan. Şurada da iki tane oda var. Evet, burası en son demiştim ve geldik. Burası benim havuzum, denizim. Buranın.
Ya arkadaşlar lan ben görünmez olmuş. Arkadaşlar 50 saat sürdü. 50 50. Bu arada bunlar ne lan? Yosunlar. 50 saat sürdü. Şimdi arkadaşlar ilk önce havuzdan atlayalım. Zaten havuz. Buluk. Fazla da derin değil. Çocuklara özel, büyüklere yok. Üşendim yapmaya, o kadar zordu ki zaten. Bunlar yapmaya da üşendim. <laughs> Evet, otelimiz böyle. Üst katların odalarını göstereyim isterseniz. Lan kasıyor. <gasps> Kırdı. Lan oğlum bir adam akıllı dursana. İyilik yapamadık. Ha, burası da standart. Burası ne? Aile odası kesin bura. Çünkü kocaman, evet, aile odası. Ben arkadaşlar şimdiden taşınayım. Benim yerim bura olsun. Benim yerim bura. Kaç diyormuş abi? 294. 294 benimdir. Aile odası 10 elmas. Standart oda 5 elmas. Baştan unuttum, 206 mıydı? 290, ha 294 hatırladım. Evet, anahtarımızı alıp üst kata çıkıyoruz. Evet, şurada üst katımıza çıkalım. Ve bu kilidimizi hayırlı uğurlu olsun diye açıyoruz. Ha, hiç de hayırlı ve uğurlu olmadı. Neyse boşverin. Bunu nereye koyacağım? Sandık yok. Sandık. Oğlum burada ne eksiktir unutmuşuz. Sandığı kim kırdı lan? No. No. Evet, iyiliğimizi yapıyoruz. Reklam çıktı. Ha, çıkmadı. Lan niye gitmiyor? Reklam çıktı arkadaşlar, reklamdan. Ha. Arkadaşlar. Lan eğlence. Arkadaşlar bu reklamdan kurtulabilirsek tabi. Lan ardı ardı reklam çıkıyor. Reklam bitince geliyoruz. Arkadaşlar videoyu kapattığımda reklam izlerken reklam çıktı. Yani 50 saatte buradan çıkmaya çalıştık. Bak yine reklam çıkarsa valla. Evet. Drop falan bir şeyler. Evet. Demarimiz Demar diyorum işte. Fortesem, Fete, Pete, Petem. Ya bir reklam çıkacak demiyor.
Reklam çıktı mı? E niye gidilmiyor? Niye gidilmiyor kardeş? Tamam şimdi. Hayır. Aa, lan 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 kırma kırma. Allah be. Oğlum ne oluyor lan? Allah. Oğlum ileriye basıyorum, havaya bakıyor ya. İleriye bassana. Ay. Arkadaşlar size reklam çıkıyor diye ona şükredin. Ya oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Oo. Oo. İnsan seni gidiyoruz. Al buldum buldum. Fıçı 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 anlamıyorum anlam. Fıçı fıçı. Ha bak burası şöyle. Lan fazla gitme. Sana lan. Ya niye bütün şanssızlıklar bana geliyor? Lan niye inilmiyor? Ha bak. Burası Eren'in. Evet. Burası da benim, anladım. İyi pişman oldum abi. Birisi sanki benim iyilik yapmamı istemiyor. La oğlum. Yeter lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle her zaman şey oluyor. Evet. Şunu bu kadar iyilik yapacağım. Bana ne arkadaşlar? Bu kadar iyiliğim olsun. Yani hem şehrimi tanıtmış oldum, hem de böyle bir şey yaptım. Hatta sadakam olsun. 32 ekmek. Hadi Eren'e 33. Ya da Eren 64. Eymen'e düşün. Evet arkadaşlar bak. Böyle geliyorsunuz, sağdaki Eren'in, soldaki Eymen'in. Eymen'inki böyle, Eren'inki böyle.
Evet. Videomuz bu kadar olsun. Olsun. Ama arkadaşlar fazla uğraşmadım ama uğraştım. Şehrime uğraştım en çok. Şehrime yani şimdilik 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? İlk önce benim evime. Aman otelime. Otelime 10 üzerinden kaç verdiniz yorumlara yazın. Ben vallahi 10 verirdim. Uğraştım. Ya da ben 9 verirdim çünkü bu ne? Oğlum kuma geldik ya. Ayağım yanıyor. Oğlum çok uzun. Evet. Videomuz bu kadar olsun. Eğer bu video bu kez çok az yapıyorum. Bir like ama 2 like gelirse, bu videoya 2 like gelirse ne desem, ne desem, ne desem. Bu videoya 2 like gelirse buraya polis merkezi yapacağım. Evet. Yok, 2 like çok az oldu. Biraz yükselteyim. Bu videoya en az 20 like gelirse, çünkü polis merkezine o kadar özeneceğim ki. Hadi bakalım. Polis merkezine kaç puan vereceksiniz 10 üzerinden? Şimdi otelime vereceksiniz. Ben 9 veriyorum 10 üzerinden. Şöyle. 8 verir diye düşünüyorum sizinkine. Manzara var. Manzara da çok iyi. Vallahi arkadaşlar çok özeneceğim. O kadar özeneceğim ki o var ya. Polis merkezine işte 10 üzerinden 9,5 10 vereceksiniz arkadaşlar. Yani 5 vermeniz imkansız ama gıcıklığına bilerek verirseniz olmaz ama videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu videoya en az 20 like gelsin. Bekliyorum arkadaşlar. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum.